Sade susamlı. Susam ver.
Halıya çaldır. Silah.
Yüzlük kağıdı vardı.
Aha.
Şu düşük olan, en düşüğü. Onun vardı herhalde 12 ay ya 12 lira herhalde.
12 lira. D'ye
İkinci ay. İkinci ay ya. Bizimkiler aldı.
Bir ama. Afiyet olsun.
Çek abi.
Adım Mehmet Koca. 162 yıldan beri bizim aile olarak bu fırında, aynı fırında devam etmekteyiz. Dedemin babasından dolayı başladı. Dördüncü kuşak olarak ben devam ediyorum. Safranbolu'da susamlı simide cimitsiz simit denir. Cimide cimit denir yani susama. Biz burada atalarımızın o zaman işte artık savaştan sonra susamın olmadığından mı kaynaklanıyor?
Susamın olmadığından mı kaynaklanıyor, neden kaynaklanıyor bilemeyeceğimiz şekilde böyle bir susamsız simit yapmaya başlamıştır. O zamandan beri biz de atalarımızın sürdürdüğü serüvene devam ediyoruz. İnşallah iki tane oğlum var. İnşallah devam ettirmek isterlerse büyük ihtimal birinden biri 5. kuşak olarak devam edecek.
162 yıldır hep aynı yerde.
Aynı yerde, aynı burada hiçbir değişiklik yok. Biz de hemen hemen <clears throat> mesela fırının taşlarında bile orijinalliğin devam ettiğini görüyorsunuz zaten. Biz de aynı simidin de orijinalliğini günümüzün şartlarına göre devam ettirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla. Tabii ki Safranbolu'nun simidinin diğer simitlerden farklılığı çok fazla. Bunlar simidi hamur halindeyken biraz önce de çektiğiniz gördünüz. Bakır kazanda makarna gibi, su böreği gibi haşlanıyor. Haşlandıktan sonra bu gördüğünüz odun ateşinde pişiriyoruz. Yani iki defa pişmiş oluyor simidimiz, Safranbolu simidi.
Lezzeti de sanırım oradan geliyor.
Lezzet de oradan geliyor, evet. Evet, şu anda Karabük Valiliğimizle beraber çalışmalar devam ediyor. İnşallah coğrafi işaretinde yakın zamanda alacağız. Bir de şunu söyleyeyim ben. Safranbolu'da birkaç tane daha aynı fırınlardan var. Ama Safranbolu'da tek odun ateşinde pişiren, doğalgaz olmadan odun ateşinde pişen fırın tek bizim fırınımız var. Hiç orijinalliğini bozmadan, orijinalliğini bozmayan tek fırın bizim fırın yani şu anda. Evet, çiğmiş gibi hissediyor ama yedikten sonra biz zaten kendilerini uyarıyoruz.
Gibi algılıyor.
Bir daha gidip gelmeniz olmasın, simidi fazla alın diye. Bu da çok yaşandı yani. Simidi yiyip de tekrar geri gelip almaya olan çok vatandaşımız oldu.
Şöyle verdi. Afiyet olsun. Buyurun. Günaydın efendim.
Ben Aydın'dan geliyorum.
Gezmeye geldim.
Gezmeye geldik. Ben Safranbolu'ya neye geldik diye de merak ediyordum. Sonuçta ben de bilmiyordum böyle tarihi bir yerle karşılaşacağımı. Vallahi ben de çok şaşırdım ve memnun oldum da. Hani çok da değerli bir yermiş. Ben bilmiyordum. Ben normal bir şehire geliyoruz zannediyorum. Ne işimiz var hani diye düşünüyordum. Geldiğimde çok memnun oldum. Herkese tavsiye ederim. Özellikle simidimizi de tavsiye ediyorum. Sıcak sıcak. Gelenin çok güzel.
Tadına da baktım nasıl abi? Normal simitten de gevrekten.
Çok güzel.
Bu 160 yıllık bir simit. 4 kuşak.
Böyle de alıyorsun, yiyorsun. Herkesi bekliyoruz.
4 lira efendim.
Hı, tamam ben sana dedim Aydın şivesinden konuşacağım bana dedim.